Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Kocaeli yerel basın olarak Kocaeli merkezde bulunan ENB Otomotiv'deyiz. Ve yanımda servis formülü Hikmet Bey var. Hikmet Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler. Öncelikle bizleri buraya konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ettik.
Sektörde önce olmanıza rağmen profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz.
Sağ olun.
Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimi sizlere biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Hikmet Bey kimdir ve sektöre girişiniz nasıl olmuştur?
Daha önceleri 1980 yılında Fiat grubunda başladım. Orada 15 yıl görev yaptıktan sonra Honda grubu 97 yılında şeye girdi. Fabrika Gebze'ye kuruldu. Ve araçları çok kaliteli ve piyasası Marmara bölgesinde çok iyi satışlar yaptı ve piyasayı ele geçirdiler bir miktar. Nasıl diyeyim ben size? 2002 yılında Honda'ya müracaat ettim. Hemen beni işe aldılar. Ve 2012'ye kadar yetkili serviste ve Honda'da Japon mühendislerinden eğitim almak kaydıyla araçlara bakım yaptım, onarım yaptım. Yetkili servis el değiştikten sonra biz karar verdik. Kendimize ENB Honda'yı 2012 yılında kurduk. Honda müşterilerine hizmet vermeye başladık. 2012'den beri hizmet veriyoruz Allah'a şükür.
Dışarıdan buraya bir müşterimiz geldiğinde burada ne gibi hizmetler alabiliyor?
Şimdi dışarıdan geldi, tabii araçlarda farklı farklı arızalar oluyor. Kimisi klima arızalı olabiliyor, kimisi elektriksel arızalı olabiliyor. Ama normalde bizim müşteriye verdiğimiz hizmet Honda grubu kullanan tamamı. İşte Honda Civic, City, CR-V, HR-V, efendime söyleyeyim. Bu araçlara biz bakım onarım yapıyoruz. Honda'nın şöyle bir kuralı var. Araçları eğer şayet her 10 binde gerekli kilometre bakımı yaparsak araçların motorları, mekaniği çok uzun süre gidiyor. Ne demek istiyorum? 300-500 binde her araba bu trafikte, bu şartlarda yol yapamaz. Bizim Honda'lar 300-500 hiç gözü kapalı kilometre yapabiliyor. Ama tek araçların kabul ettiği orijinal ve sağlam bir parça seçiyor özellikle Honda grubu. Japonların tamamı böyle de, gerçi Honda'ya mal etmeyeyim işi. Japonların tamamı orijinal ve sağlam marka bir marka istiyor parçaları. Marka bir parça takarsak frenleri, efendim söyleyeyim, yağ bakımı, şanzıman yağları, diferansiyel yağları, aktarma yağları vesaire. Yani bir Özellikle seçici bir araba.
Bu sektörde karşılıklı güven çok önemli biliyorsunuz. Bu güveni müşterilerinize nasıl sağlıyorsunuz?
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Zaten beni Honda grubunun çoğu tanıyor Marmara bölgesinde. Tabii güven dediğin şu, yetkili servisinden geldiğimiz için yani para herkes, yani para bir şekilde kazanılıyor ama önemli olan araca kaliteli hizmet verirsek, yani parçasıyla, yağınla, işte suyunla, antifrizinle müşteri bunu anlıyor zaten. Ve her yerde artık internet denen sistemde herkes istediği parçanın fiyatını ve markanın ne olduğunu biliyor. Artık onu müşteri anlatmaya gerek yok.
Kesinlikle.
Herkes
Aslında önemli olan insan kazanmak değil mi?
muhakkak işte güven kazandıktan sonra zaten çoğu müşteri diyor ki bizi bilenler arabayı bırakıyor, Hikmet Usta gereğini yap diyor, yapıyoruz, veriyoruz. Yani ve artı işlem sırasında bilgilendiriyoruz aynı zamanda. Sanayi Mahallesi, Petrol Sokak, No 15, ENB Otomotiv zaten eski yolun E5'in yanındayız hemen.
Evet. Evet, vermiş olduğunuz değerli bilgiler için ben çok teşekkür ederim Hikmet Bey.
Ben teşekkür ettim.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Hem Kocaeli halkına hem de Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok sağ olun, teşekkür ediyorum. İşimin uzmanıyım.